Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben 7. sınıfların Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Bu videoda sizlere 2. dönem 2. yazılı sorularını sunacağım. Umarım beğenirsiniz. Öncesinde sadece bir şey söyleyeceğim. Videonun sonunda detaylı açıklamada bulunacağım arkadaşlar. Yaklaşık 10 gün kadar önce MOBESE yayınlarından çıkan 20'de 20 LGS Türkçe'de 20'de 20 kitabımdan videonun sonunda bahsedeceğim arkadaşlar. Siz de artık LGS adayısınız. Dolayısıyla bu kitap sizi çok ilgilendiriyor. Taptaze ve muhteşem bir kitap. Çok fazla ayrıntısı var. Hadi hemen isterseniz sorularımıza geçelim. Şimdi ikinci dönem ikinci yazılı örnek sorularımıza geçelim. Şimdi ilk soruda arkadaşlar neden bahsettim? Şahıs ekiyle alakalı bir ayrıntıdan bahsettim. Altı çizili fiillerde dedik ama burada çizili fiilleri ben belirteceğim. Çizilmesi gereken daha doğrusu fiilleri. Şahıs ekinin hangi şahıs ekinin kullanıldığını örnekte olduğu gibi belirtmenizi istiyorum. Şimdi ilgileneceğim örneğini verdim burada. İm eki geldi. Kim ilgilenecek? Ben ilgileneceğim. İm burada tabii ki ekimiz arkadaşlar. Birinci tekil şahıs eki var burada. Şimdi arkadaşlar diğer fiilimiz bir numaralı, daha doğrusu size sorduğum ilk fiilin aldığı şahıs eki hangisi? Arkadaşlar izlediler. Dikkat edin, ler eki var. Tabii ki buradaki ler eki bizim şahıs ekimiz. Peki hangi şahıs? Tabii ki üçüncü çoğul şahıs eki arkadaşlar burada. Bunun hakkında biz de konuşmuşuz. Arkadaşlar burada tabii ki yapmamız gereken özneye sorduğumuz, özneyi bulmak için sorduğumuz kim ve ne sorularını sormak arkadaşlar. O şekilde rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani konuşmuşuz. Kim konuşmuş? Biz konuşmuşuz. Biz nedir? Tabii temel anlamda siz şahısları bileceksiniz. 3 tekil, 3 çoğul şahısımız var. Ben, sen, o. Dikkat edin bunlar. Ben birinci tekil, sen ikinci tekil, o üçüncü tekil. Bunlar tekiller arkadaşlar. Bu cevapları alırsanız aynı sırayla söyleyeceksiniz. Yani örneğin konuşmuşum. Kim konuşmuş? Ben konuşmuşum. Ben, dikkat edin, birinci tekil şeklinde söyleyeceksiniz. Oradaki ekin birinci tekil şahıs eki olduğunu belirteceksiniz. Bunun gibi. Aynı şey çoğullar için de geçerli. Biz, siz, onlar. Biz birinci çoğul, siz ikinci çoğul, onlar üçüncü çoğul arkadaşlar. Tamam. Konuşmuşuz. Kim? Biz. Yani buradaki uz ekimiz arkadaşlar. Peki nedir? Birinci çoğul şahıs. Burada sadece şahıs çoğul desem de yeterli olur diye düşünüyorum. Burada kalmayalım. Kim kalmasın? Biz kalmayalım. Dikkat edin arkadaşlar. Burada istek kipiyle şahıs eki beraber geliyor. Bir arada. Bu yüzden bunu alım olarak alabilirsiniz. Ve ekimiz de kim? Biz kalmayalım. Birinci çoğul şahıs.
Neden oraya gitmedin? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Gitmedin. Kim gitmedi? Sen gitmedin. Ekimiz ne? Kim? Sen dedik. Dikkat edersiniz. Sen neydi? İkinci tekildi. İkinci tekil şahıs. Bir daha söyler misiniz? Kim söyler misiniz? Siz söyler misiniz? Siniz arkadaşlar. Siz ikinci çoğul şahıs. Sizinle bu konu hakkında konuşmayacağım. Dikkat edin, acak zaten ekimiz burada, kip ekimiz ım geriye kalıyor. Im birinci tekil şahıs. Devam. Romanın birkaç sayfasını okudu. Kim okudu? O okudu. Arkadaşlar biliyorsunuz üçüncü tekil kişide kişi eki yoktur. Görünürde yoktur. Üçüncü tekil kişi diyeceğiz. Devam. Arkadaşlarımı buraya çağırmalısın. Çağırmalısın. Kim çağırmalı? Sen çağırmalısın. İkinci tekil şahıs. Evet. Gözlerime inanamıyorum. Um eki. Dikkat edin. Kim gözlerine inanamıyor? Ben inanamıyorum. Yani birinci tekil şahıs arkadaşlar. Tamam. Rahat rahat tek tek arkadaşlar bu şekilde teyit edin. O şekilde tamamlamaya çalışın. Asla acele etmeyin. Yeterli zamanınız olacak. Aşağıdaki cümlelerde yer alan anlam yani kip kaymalarını örnekteki gibi tespit ediniz demişiz. Bakalım. Ben henüz doğmadan tüm olumsuzluklar sona erdi. Şimdi bakın. Ben henüz doğmadan diyor. Burada bir kere mantıksal bağlantı kurmamız gerekiyor. Anlamsal bağlantı. Ne diyor zaten? Anlam kayması diğer adıyla. Yani kip kayması ya da anlam kayması. Şimdi mantıksal bağlantıyı kuralım arkadaşlar. Ne dedi? Ben doğmadan dedi. Hangi eki kullandı? D'yi kullandı. D dediğimiz nedir? Görülen geçmiş zaman. Peki doğmadan nasıl gördü? Geçmiş zamandaki bu olayı nasıl gördük doğmadan daha? Dolayısıyla arkadaşlar burada bir hata, ya daha doğrusu anlam kayması var. Hata demeyelim buna ama anlam kayması var arkadaşlar. Ne olması gerekiyor? Öğrenilen geçmiş zaman gerekiyor. Yani sona ermiş şeklinde olması muhtemeldir arkadaşlar. Tabii dediğim gibi burada bu şekilde de bir kullanım gerçekleşebilir ama biz buna ne diyoruz? Anlam kayması diyoruz arkadaşlar. Karar verdiğimiz gibi yarın oraya gider. Şimdi yarın diyor, gider diyor. Gider geniş zaman arkadaşlar. Burada er geniş zaman.
Geniş zaman eki. Ben şöyle daha basit düzeyde kullanacağım. Hangi kip yerine kullanılmış arkadaşlar? Yarından çıkartmamız gerekiyor. Bir ipucu vardır muhakkak cümle içerisinde. Yarın nedir? Gelecektir arkadaşlar. Gelecek zaman yerine kullanılmış. Beni arayan Selda olacak diyor. Bakın dikkat edin. Beni arayan Selda olacak. Selda olacak derken acak burada. Acak nedir acak arkadaşlar? Gelecek zaman eki. Gelecekteki ecekten çıkartabilirsiniz. Gelecek zaman eki kullanılmış. Peki hangi kip eki yerine kullanılmış? Olmalı yerine, yani beni arayan Selda olmalı şeklinde. Bu da gereklilik kipidir arkadaşlar. Gereklilik kipi. Bunun yerine kullanılmış yani kısacası. Başarılı olmak istiyorsan derslerine sıkı çalışacaksın. Çalışacaksın diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Gelecek zaman kullandı. Gelecek zaman acak burada yine ikimiz. Burada ne olacak arkadaşlar? Yine çalışmalısın. Yani bir gereklilik olması gerekiyor arkadaşlar. Gerekliliğin yerine kullanılmış. Nasrettin Hoca bir gün şehre indi. Biz gördük mü? Hayır, görmedik. Görmedik arkadaşlar. Şimdi burada di kullanıldı. Yani nedir bu? Di görülen geçmiş zaman eki. Peki neyin yerine kullanıldı arkadaşlar? İnmiş olması gerekiyor. Yani öğrenilen geçmiş zaman yerine, öğrenilen geçmiş zaman yerine kullanıldı. Her pazar pikniğe gidiyorum. Şimdi ne diyor? Her pazar diyor arkadaşlar. Her pazar. Her pazar diyorsa nasıl bir durum var burada, gidiyorum diyorsa yor demiş. Yani yor şimdiki zaman arkadaşlar. Şimdiki zaman. Şimdiki zaman kullanılmış. Fakat neyin yerine kullanılmış? Her pazar dediğine göre geniş zaman yerine kullanılmış arkadaşlar. Onun burada ne yapılmış? Yerini tutmuş, yerini doldurmuş bir kayma, anlam kayması ya da diğer ifadeyle kip kayması söz konusu olmuş arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğer sorumuza, beraber bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri doldurunuz denmiş. Başla fiili yapısına göre nokta nokta bir fiildir. Şimdi başlada ne var arkadaşlar burada? Baş sözcüğünden geliyor. La ekini alıyor. Dolayısıyla başlamak oluyor. Yani baştan geldiğine, baş isminden geldiğine göre türemiş oluyor arkadaşlar. Türemiş. Eğer bir fiilin üzerinde yapım eki varsa o fiil yapısına göre, şimdi yapım eki varsa ne olacak? Yapım eki varsa türemiş olacak arkadaşlar. Türemiş yapılı olarak isimlendirilir. Türemiş olarak isimlendirilir diyebiliriz. Baş vurmak fiili yapısına göre dikkat edin, baş vurmak. İki tane sözcüğümüz var. Dolayısıyla birleşik bir sözcükten söz edebiliriz.
Sızla fiili yapısına göre arkadaşlar sızla fiili sızıdan gelir. Sızılamak. Sızı isimdir. La yapım ekidir. Dolayısıyla bu da türemiş yapılı bir fiildir. Türemiş olarak kabul edilir yapısına göre. Bir fiil yalın haldeyse, yani yapım eki almamışsa yapısına göre ne kabul edilir? Basit olarak kabul edilir arkadaşlar. Basit yapılı olarak kabul edilir. Deyimler genellikle yapısına göre anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak kabul edilir arkadaşlar. Yani kısacası biz birleşik olarak kabul edildiğini söyleyebiliriz. Etekleri zil çalmak fiili yapısına göre birleşik fiil olarak kabul edilir. Birleşik fiiller arasında da birleşik olarak kabul edilen sözcük grupları arasında da ne olarak kabul edilir arkadaşlar? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak kabul edilir. Yazdı sözcüğü yapısına göre dikkat edin, sadece kip eki almış. Kip eki aldığı için de ne diyoruz arkadaşlar biz buna? Kip eki çekim ekidir. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla basit yapılıdır. Basit olduğu söylenebilir yapısına göre. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada anlatım bozuklukları ile ilgili bir soru var karşımızda arkadaşlar. Buradaki numaralandırmayı dikkate almayın arkadaşlar. Bu çok önemli değil. Ben burada eksiltme yaptım. Bağlantı kurmamız istenmiş. Kesinlikle yazınıza belki gelebilirim. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Şurayı sileceğim. Evet. Kesinlikle diyor. Belki diyor. Bunlar nedir arkadaşlar? Biri kesinlik bildirirken biri ihtimal, olasılık belirtiyor. Dolayısıyla burada anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması söz konusudur. Yani B maddesini buraya iliştirebiliriz. Her şeyin kıymetini, değerini bilmek gerekir. Şimdi kıymet diyor, değer diyor. İkisi aynı anlama geliyor. Dolayısıyla birisi çıkartılmalı. Gereksiz bir sözcük kullanımı burada söz konusu. O zaman A maddesiyle ilişkilendirebiliriz. İzinsiz inşaata girmeniz tehlikeli olabilir. Arkadaşlar dikkat edin, burada izinsiz inşaat durumu söz konusu. Yani inşaat izinsiz gibi bir durum söz konusu. Halbuki söylenmek istenen şey şu. İnşaata izinsiz girmeniz tehlikeli olabilir. Dolayısıyla bu izinsiz sözcüğü inşaata ile girmeniz sözcükleri arasında olmalı. O zaman ne var arkadaşlar? Sözcüğün yanlış yerde kullanılması söz konusu. Bundan kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusu arkadaşlar. Her öğrenciyi görüşümde bana ödevini hatırlatıyordu. Öğrenciyi her görüşümde. Her öğrenci görüşünde sanki böyle devamlı öğrenci görüyor ve bana ödevini hatırlatıyor. Gördüğüm öğrenci ödevini hatırlatıyor. Gördüğüm öğrenci ödevini hatırlatıyor gibi bir durum söz konusu ama bundan bahsetmiyor. Bir öğrenciyi her görüşünde. O zaman dolayısıyla öğrenciyi her görüşümde olması lazım. Yine bu da sözcüğün yanlış yerde kullanılmasıyla alakalı arkadaşlar. Ç maddesini buraya da alırız.
Denizde yüzerken boğulabilir. Hatta ayağıma kramp girebilirdi. Şimdi burada sanki ayağına kramp girmesi daha kötü bir durum gibi bahsetmiş arkadaşlar. Halbuki öyle bir durum değil. Boğulmak daha tehlikeli bir durum. Daha sıkıntılı, riskli bir durum arkadaşlar. Dolayısıyla burada mantık ve sıralama hatası, sıralama yanlışlığı olduğu söylenebilir. F maddesiyle ilişkilendirebiliriz. Konuklarımızı, misafirlerimizi, konuk, misafir, eş anlamlı sözcükler, ikisi aynı sözcükte kullanılamaz. Gereksiz sözcük kullanımına girer arkadaşlar. Dolayısıyla A maddesini bununla ilişkilendirebiliriz. Kitap okumayı annemden daha çok severim. Dikkat edelim arkadaşlar. Burada şöyle bir sıkıntı var. Kitap okumaya duyduğum sevgi anneme duyduğum sevgiden daha mı fazla? Yoksa annemin kitap okuma sevgisinden benim kitap okuma sevgim daha mı fazla? Biraz karmaşık bir durum söz konusu ama iki anlam çıkıyor buradan. Tamam. Dolayısıyla bir daha şöyle bir tık geriye alıp tekrar dinleyebilirsin evladım, çocuğum. Bu şekilde de yapabilirsin. Tamam. Kitap okumaya duyduğun sevgi annene duyduğun sevgiden mi çok fazla? Yoksa annenin kitap okumaya duyduğu sevgi senin kitap okumaya duyduğun sevgiden mi fazla ya da tam tersi? Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne var? Bir anlam adına bir belirsizlik söz konusu arkadaşlar. Anlam adına bir belirsizlik söz konusu. Bunu da E maddesiyle ilişkilendirebiliriz arkadaşlar. Yeni sorumuza geçelim. İfade ettiği anlamları burada amaç sonuç, koşul sonuç, neden sonuç açısından değerlendireceğiz. Kitabı bitirebilmek için arkadaşlar mek için yapısını gördüğümüzde amaç sonuç olasılığı burada çok yüksektir. Dikkat edin, kitabı bitirebilmek amacıyla sabaha kadar oturdu. Tamam. Bu şekilde amaç var. Sabaha kadar oturmasının amacı var burada. Bu belirtiliyor. Terlediği için hırkasını çıkardı. Neden hırkasını çıkardı? Terlediği için arkadaşlar. Burada dığı için ifadesinde de neden sonuç ağır basmaktadır genel itibariyle. Yani burada hırkasını çıkarmasının sebebini belirtiyor. Bana sorarsan, şimdi buradaki sa'yı, s, sa'yı gördüğümüz anda ne oluyor arkadaşlar? Koşul sonuç oluyor. Diziyi kaçırdığı için tekrarını izledi. Neden tekrarını izledi? Diziyi kaçırdığı için, dığı için. Neden sonuç arkadaşlar. Çayı sevmediğinden kahve istedi. Neden kahve istedi? Çayı sevmediğinden, sevmediği için kahve istedi. Neden sonuç? Cemile Hanım'ı görmek için alt kata indi. Hangi amaçla alt kata indi? Cemile Hanım'ı görmek için. Mak için yapısına yine dikkat. Amaç sonuç diyeceğiz arkadaşlar burada da. Güzel bir şekilde ifade ettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki basit pratik yöntemler var. Bunlara dikkat edelim. Yani sorumuz şu olacak. 1.
Amaç sonuç cümlesinde hangi amaçla sorusu olacak. Neden sonuç cümlesinde hangi nedenle sorusu olacak arkadaşlar. Şimdi sadece neden niçin demeyin, tehlikeli olabilir. Neden niçin sorusu. Hangi nedenle sorusunu sorun arkadaşlar özellikle. Koşul sonuçta da arkadaşlar zaten SSA ile şart anlamıyla bir eylemin gerçekleşmesi için başka bir eyleme ihtiyaç duymak nedeniyle ne yapıyoruz? Onu rahatlıkla tespit edebiliyoruz diye düşünüyorum. Şimdi MEB'in örnek sorularında da vardı arkadaşlar bu. Sorusunda da vardı. Tabloda altı çizili zarfların cümlelere kattıkları anlamları belirtiniz. Orada bir parça vermiş. İşte 2-3 tane zarfın altını çizmişti. Ben burada daha fazla örnek özellikle verdim. Şimdi burada pek, dikkat edin arkadaşlar, pek güzel günlerimiz. Güzel günler, güzel burada sıfat arkadaşlar. Gün isim sözcük türü olarak baktığımızda. Pek de burada güzelin miktarını belirtiyor. Yani ne kadar güzel? Pek güzel. Bak ne kadar sorusuna cevap veriyorsa miktardır arkadaşlar, tamam mı? Buradaki pek miktar belirtiyor. Ne biliyorsa hepsini bakarak öğrendi. Dikkat! Nasıl öğrendi? Bakarak. Nasıl sorusuna cevap veriyorsa ve fiile sorduğumuz, fiilimsiye sorduğumuz nasıl sorusuna cevap veriyorsa arkadaşlar durum belirtiyordur. Tamam mı? Durumu belirtiyor. Nasıl öğrendi? Bakarak öğrendi. Usulca yanaştı. Bak dikkat edin. Nasıl yanaştı? Usulca yanaştı. Yine durum belirtti. Buna dikkat. Dün akşamki kaza saat 4'te gerçekleşti. Ne zaman gerçekleşti sorusunu burada soruyoruz. O zaman ne zaman gerçekleşti? Saat 4'te. Ne diyeceğiz buna? Tabii ki zaman bildiriyor. En güzel günlerini demek bensiz yaşadın. Nasıl yaşadın? Bensiz yaşadın. Dikkat edin yine nasıl dedik? Durum. Buraya daha önce geldiniz mi? Ne zaman? Daha önce. Dolayısıyla zaman belirtiyor. Fikirlerini bağırarak kabul ettiremezsin. Nasıl kabul ettiremezsin? Bağırarak. O zaman durum belirtiyor. Eskiden her fırsatta uzak şehirlerde yaşayan tüm arkadaşlarıma mektup yazardım. Ne zaman yazardım? Eskiden yazardım. Zaman belirtiyor. Bu dükkanın önüne niçin araba park ediyorsunuz? Dikkat edin, niçin diyor. Soruyor. Soru anlamı katıyor. Kimse dışarı çıkmasın. Dikkat. Nereye çıkmasın? Dışarı çıkmasın. Yer, yön belirtiyor. Bu yer yönde biliyorsunuz ayrıntı var arkadaşlar. Kesinlikle ek almaması gerekiyor. Eksiz bir şekilde olması gerekiyor. Buna dikkat edelim.
Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar ek fiille ilgili. Aşağıdaki cümlelerde ek fiil varsa yanına artı, yoksa eksi koyunuz demişiz. Bakalım. Şimdi değil sözcüğü varsa orada ek fiil var mıdır? Vardır arkadaşlar. Değildi. Bu arada nasıl yapıyoruz? Ayırıyoruz ek fiili. Değil idi şeklinde söyleyebiliyorsak eğer orada ek fiil vardır arkadaşlar diyebiliriz. Tamam. Değil idi diyebiliyoruz. O zaman ek fiil var. O zaman artı atıyorum. Yaşadıklarından çok şey öğrendiğini söylüyordu. Söylüyor idi diyebiliyoruz. Ek fiil var arkadaşlar. Burada dikkat edin, birinde ismin üzerine gelmiş, diğerinde fiilin üzerine gelmiş. Birincisinde ismin üzerine geldi. İsim dediğimiz isim soylu sözcük, değil sözcüğü. Diğeri de söylemek sözcüğünün fiilin üzerine geldi. İki tane kipekinin arasına girdi arkadaşlar. Birleşik zamanlı fiil oluşturdu. Buna dikkat. Annemlerle birlikte sinemaya gitmek zorundaydım dedi. Zorunda idim şeklinde söyleyebiliyoruz. Burada da ek fiilimiz var. Bir daha pikniğe gitmek isteyeceğimi sanmıyorum. Bakın burada ek fiilimiz var mı arkadaşlar? Ek fiil yok. Burada yok. Sazım benim dilim gibidir. Gibi isim soylu bir sözcük arkadaşlar. Gibidir şeklinde dir geldi burada. Ek fiilin geniş zamanı isim soylu sözcüklerin üzerine gelen. Dolayısıyla burada ek fiilimiz var. Her şeyimi müzikle anlatmaya çalışıyordum. Çalışıyor idim. Burada da iki kipeki arasına gelmiş birleşik zaman oluşturmuş ek fiilimiz var. Hayattaki her şeyin keyif almayı bilen, her şeyden keyif almayı bilen insanlardan idi. İnsanlardan idi. İsmin üzerine gelmiş ek fiilimiz var arkadaşlar. Harikayız. Çok güzeliz. Biraz zor oldu. Çok soru sordum burada özellikle ama ne yapalım? Yüz almak için başka çaremiz yok. Bütün konulara mümkün olduğunca dokunmaya çalışacağız. Bu parçanın ana düşüncesi nedir belirtiniz dedik. Parçayı hemen hızlıca okuyacağım. Edebiyatla bilim arasında çeşitli düzeylerde ilişki söz konusudur. Bu ilişkinin temel nedenleri edebiyatın insana ait hiçbir şeye kayıtsız kalmaması ve dilin hem edebiyatın hem de bilimin ortak ögesi olmasıdır. Edebi bir metinde yazar temel konusu olan insanı anlatırken psikoloji, sosyoloji, tarih, coğrafya gibi sosyal bilimlerden yararlandığı gibi deneysel bilimlerden de yararlanabilir. İnsanı her yönüyle anlatmayı amaçlayan edebiyat, öykü, roman, tiyatro gibi türlerde kimi zaman insan ruhunu derinlemesine tahlile girişir. Bu durumda edebiyat, psikoloji bilimiyle ilişki içindedir. Bazı edebi eserler insanın varlık nedenini ve amacını sorgularken felsefeden yararlanır. Tarihi bir olayı konu edinen edebi eserler de hiç kuşkusuz tarih biliminden yararlanır. Edebiyatla diğer bilim dalları arasında da çeşitli düzey ve niteliklerde farklı ilişkiler elbette kurulabilir.
Arkadaşlar buradaki ana düşüncemiz nedir? Arada zaten birçok noktada belirttim. Edebiyat ve bilim buradaki temel anahtar kelimelerimiz arkadaşlar. İnsanı anlatmayı hedefleyen edebiyat bunu en iyi şekilde gerçekleştirebilmek adına tüm bilimlerden yararlanabilir. Temel maddemiz, temel ifademiz bu arkadaşlar. Tekrar tekrar dönüp dinleyebilirsiniz. Ben buraya uzun uzadıya yazarak vakit kaybettirmek istemiyorum size arkadaşlar. Edebiyat, bir daha söylüyorum. Edebiyat, insanı anlatmayı hedefleyen edebiyat, başarılı bir ürün ortaya koymak adına bilimden yararlanır. Arkadaşlar bu tarz sorular genellikle artık gelmeye başladı. Son soru olarak genellikle böyle bir soru tercih ediliyor. Burada da ben de yine MEB'in sorduğunun klonlanmış hali olarak düşünebilirsiniz. Orada da bir grafik vermişti. Orada bazı kavramlar yer alıyordu. Bununla ilgili bir yazı yazmanız isteniyor MEB'in sorusunda da. Ben de farklı bir konu seçerek, farklı bir grafik seçerek bunu yaptım. Açıklayıcı anlatım biçimi kullanarak ve şekildeki, şimdi açıklayıcı anlatım neydi arkadaşlar? Bilgi verici. Tamam mı? Bilgi verici. Kenara koyuyorum. Şekildeki bilgilerden hareket ederek, bunlardan yararlanarak, bu sözcükleri kullanarak yani kısacası günlük tutmanın yararları hakkında bilgilendirici bir metin yazınız. Arkadaşlar bu tarz sorularda genellikle kaç cümle kurmanız istenir öğretmeniniz tarafından. 5 cümle, 6 cümle vesaire şeklinde. Mümkün olduğunca her zaman tavsiyem şudur. Kısa soluklu cümleleri tercih edin arkadaşlar. Uzun soluklu cümlelerde hata yapma payınız artıyor. Dolayısıyla bunu tercih etmeyin derim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada sona erdi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Muhakkak like atmayı, yani beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Soruları nasıl buldunuz? Sınavınız nasıl geçti? Hazırlığınız nasıl vesaire, her şey hakkında bana yazabilirsiniz ve hepsine mümkün olduğunca dönmeye çalışacağım. Ama muhakkak okuyacağımı bilin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yeni çıkan kitabım, siz de artık LGS adayısınız. Önümüzdeki sene LGS'ye gireceksiniz. Bu kitabı şimdiden edinmenizi tavsiye ederim. MOBESE yayınlarından çıkan kitabım 20 bölümden 20 föyden oluşuyor. Çek kopart tarzında ve bunun içerisinde MEB soruları da yer alıyor. MEB'in sorduğu sorular da burada yer alıyor. Konu konu olarak ayrılmış durumda ve taktiklerle arkadaşlar, görsel hafıza teknikleriyle bu kitabı hazırladım. Bu şekilde akılda kalıcı birçok görsele ve grafiğe yer verdim. Kesinlikle şimdiden temin edin arkadaşlar. Şimdiden temin etmenizi tavsiye ederim. Açıklama bölümüne de yine kitabımızın ismini bırakacağım. Limit Yayınları'nın tüm bayilerinde kendisine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitapçılardan isteyebilirsiniz. LGS Türkçe 20'de 20. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomu. Türkçe ile kalın, güzel kalın. Kendinize iyi bakın.